Arkadaşlar selamlar. Umarım herkesin sağlığı ve mutluluğu yerindedir. Şimdi gerek piyasa, gerek analizler, gerek market, herkes bıkmış, bunalmış bir durumda. Herkes artık ne yapacağını cidden bilmiyor. Yükselecek mi, hocam düşecek mi, hocam veyahut da ayıya mı girdik, hocam veyahut da boğaya mı girdik? Lütfen bunu biri açıklasın diye insanlar artık resmen boğazını bağırttı. Ben şöyle kısa bir şekilde sizlere birkaç şey söylemek istiyorum. Bakın arkadaşlar, genel piyasanın içinde şu an büyük bir belirsizlik var. Çünkü marketin bir tarafı diyor ki boğa, bir tarafı diyor ayı. İnsanları da yanlış yönlendiren çok kripto fenomeni var. Özellikle ya tepeden gidip coin alanlar var. Görüyorum. Bazı arkadaşlar diyor ki hocam işte 1000 attım oldu 500. Bazıları diyor 200 attım oldu 100. Hocam ne yapalım? Hocam borcumuz var. Hocam bir umutla kriptoya girdik. Maalesef buradan da kazanamadık. Ne yapmamız lazım? Bakın sevgili arkadaşlar, beni detaylı bir şekilde Telegram'dan takip ediyorsanız benim ilk başlarda daha bundan bir yıl önce yaptığım bir sepet vardı. O sepet tam 35x yaptı. O sepet 35x yaptığında ben ne yaptım? Satış yaptım değil mi? Ya INJ almıştım, FET almıştım, Render almıştım, AGX almıştım o dönem. Hepsinden çok güzel 10-15x kar yakaladım. Ve ne yaptım? İşte gittim sepetimi satışta sattım. Sonra da dedim ki benim artık hani vadeli de biraz takılmam lazım. Piyasanın genel durumuna bağlı. Eğer piyasa güzel bir veri verirse tekrardan çok güzel bir sepet yapabilirim. Ben bunu arkadaşlara söyledim. Bazı arkadaşlar o dönem bana küfür ediyordu. Ya diyordu ki hocam niye satıyorsun, zamanı mı? Arkadaşım, güzel arkadaşım. Demek ki ben burada kar görüyorum ve realize yapıyorum. Hani burada sonuna kadar beklemektense, zarar etmektense, zararın üstüne oturmaktansa abicim karımı alırım, kenardan piyasayı izlerim. Var mı başka yapabileceğim bir şey? Hayır. Ben bunu insanlara söylüyordum, adamlar beni yanlış anlıyor. Bana diyorlardı ki ya öyle bir şey mi olabilir hocam? Bundan sonra ayı gelme, boğa gelmez mi? Arkadaşlar market size her zaman para kazandırır. Bakın sadece döngülerin içerisinde olmanız lazım. Yani demek istediğim şu. Siz girip tepeden mal aldıysanız tabii zarar edersiniz. Ama bugün gidip dipten malı topladıysanız çok güzel de kar edersiniz. Ama işte bu piyasada tepe veyahut da dibi tutturabilen hiç kimse yok. İşte Bitcoin'de tepe, örnek veriyorum 100.000 dolar. Bunu hiç kimse bilemez. Bakın neden biliyor musunuz? Bizim gibi insanlar bilemez. Siz de bilemezsiniz. Bunu bilenler piyasa yapıcılar, marketi cidden böyle detaylı bir şekilde tahtacı arkadaşlar vardır. Marketin içinde olan. Hani bunlar bilir. Biz bunu bilemeyiz. Ben sizlere her zaman ne diyordum? Kar cebe yakışır. Kar almayı bilin abicim. Kar almayı bilmiyorsanız yarın öbür gün bu market zarara girdiği vakit oturup ağlarsınız. Yani başka yapabileceğiniz bir şey var mı? Hayır.
Ben bunu belki 50 defa açıkladım. Belki 100 defa üstüne basa basa. Dedim ki arkadaşlar marketin şu an genel durumu iyi, pozitiftir, kar alalım. Söylediğim zaman alan aldı, almayan almadı. Bazıları küfretti. Ben bir dönem diyordum ki ya ARB 50 dolar olamaz arkadaş, olamaz. Ben bunu diyordum. Adam bana diyordu hocam nasıl 50 dolar olamaz? Ya aç bak bak. Teknik yalan söylemez. Bilgi yalan söylemez. Tecrübe yalan söylemez. Ben diyordum 50 dolar olamaz. Adam bana küfür ediyordu. Bugün nasıl? ARB 2,5 dolardan alanlar var ya. 1 dolardan alanlar var. 2 dolardan alanlar var. Bugün ARB neredeyse hani 50 sent olmuş. Hani alanların hepsini zarara uğratmış. Bu coin kazandırmamış ki. Bu coin şu an hiç kimseye kazandırmamış ama bazıları işte hala göz boyamak için diyorlar ki ARB uçuyor, patlıyor, kaçıyor. Ne oldu? Patladı mı? Kaçtı mı? Arkadaşlar bakın. Şubat ve Mart değil mi? Beklediğimiz aylardı. Öyle değil mi? Ama piyasa bir sürü güzel veri verdi. Kim ne diyorsa desin. İlk öncelikle Trump tarafı, sonra ETF'ler, sonra o bu şu derken piyasa bir sürü güzel veri verdi. Ve bu güzel verilerin içinde şu an marketin rally yaşayabileceğine inanıyor musunuz? Şayet ben inanmam. Çünkü abicim o kadar olumlu haber varken bu adamlar gelip sizin cebinize para mı koyacak? Hayır. Bu adamların tek derdi var. Nedir biliyor musunuz? Cebinizde olan parayı almak. Bazı arkadaşlar diyor ki kriptoya gireceğim, para kazanacağım. Ya öyle bir dünya yok. Vallahi öyle bir dünya yok. Abicim kripto dünyası artık çok farklı bir dünya oldu. Çok farklı, mentalitesi farklı, yapılanlar farklı. İnsana o psikoloji, o stres, o dert, yani artık marketin içinde durmaya değmiyor. Ben bunu anlattım, üstüne basa basa söyledim, birkaç defa analiz ettim. Ama bazı arkadaşlar hala gidip saçma salak insanları dinlediği için bugün zarardalar. Şimdi diyorsunuz ki hocam kısa kes, market yükselecek mi? Sen onu bize söyle. Arkadaşlar şimdi önümüzde Şubat ve Mart ayları var. Öyle değil mi? Evet. Bu Şubat ve Mart aylarında hani market eğer cidden bir rally yaşamazsa benim marketteki artık olumlu görüşlerim negatife döner. Yani ben pozitif verilerimi negatife çeviririm. Şu an önümüzde hala 2 aylık bir zaman var. Yani Şubat daha bitmedi, Mart daha bitmedi. Normalde her zaman piyasalarda Şubat ayında kriptoda rally oluyordu. Biz bu yıl çok farklı bir senaryo yaşıyoruz. Resmen Şubat'ta ayı yaşıyoruz. Yani ayının ayısını yaşıyoruz. Onun için diyorum Şubat ve Mart ayları daha bitmedi. Tabii hani Şubat ve Mart ayları bittiğinde Biz tekrardan yeni güncel bir analiz çıkarmamız lazım. Markete tekrardan bakmamız lazım. Ya planlarımızı değiştirmemiz lazım ya da rotasyonumuzu değiştirmemiz lazım. Market para veriyor mu? Veriyor arkadaşlar. Vadeli işlemler yapmayı bilmeyen arkadaşlar kazanamıyor. Takılmayı bilmeyen arkadaşlar kazanamıyor. Kazanan kazanıyor arkadaşlar. Bakın biz Telegram'da şu an 200 doları 1000 dolar yapma etkinliğimiz var. Buyurun siz de gelin bakın. Profildeki linkten Telegram'dan veyahut da açıklamalardaki linkten Telegram'dan. Alan alıyor arkadaşlar. Yani böyle dönemlerde 1000 dolar para kazanmak bir hafta içerisinde kebap gibi bir şeydir. Cidden kebap gibi bir şeydir. Onun için sizlere diyorum. Benim hala market için genel görüşüm budur. Verilerim hala budur. Hani eğer bir genel güncelleme yaparsam sizinle paylaşırım. Genel bir değişiklik olursa sizinle paylaşırım. Düşündüğüm senaryo rotasyon da budur. Başka inanın şu an söyleyebileceğim hiçbir şey yok. Çünkü güncel durum bu. İnsanlar çok sinirli. Özellikle kripto, altcoin'lere. Sinirli olacağınız yerde arkadaşlar oturun, araştırın. Marketi tekrardan bir gözden geçirmeye bakın. Nerede yanlış yapıyorsunuz bunu öğrenmeye çalışın. Böyle diye diye yanlışlarınızı öğrenin ki yarın öbür gün para kazanmanız için sizlerin elinize bir fırsat geçmesi lazım diye düşünüyorum. Sevgili dostlar, videoda anlattığım hiçbir şey yatırım tavsiyesi değildir. Kendi fikrim, görüşüm ve analizlerimdir. Kendinize çok iyi bakın, sağlıcakla kalın. Hepinizi çok seviyorum.